Sevgili Dinçer abim, sosyal medyadan bize ulaşarak bizi onurlandırmak istemişsiniz. Duygulanmakla birlikte gerçekten onurlandırıldığımızı düşünüyorum. Ben koyu bir Galatasaray fanatiği olarak Galatasaray'ın herhangi bir maçında canı gönülden gerçekten seve seve yer almak isterim. Biz sadece ailece olarak bize göndermiş olduğunuz mesaja karşılık minnettarlığımızı size dile getirmek istedik. Rize'den, canı gönülden duygu dolu, sevgi dolu hürmetler, saygılar sunuyorum abi. Allah'a emanet olun.